Bilgisayara güveniyorum. Bunun için de detaylara ihtiyacımız var Riya.
Ne yapayım Bunti? Onu ne zaman görsem benim boğazım düğümleniyor ve ne diyeceğimi unutuyorum.
Dinle. Yarın ilk işin güzel görünmek. Onunla ofiste buluş. Köşeye gidin ve ne varsa öğren.
Ofiste mi? Zaten bundan korkuyorum. Orada nasıl konuşayım?
Haklısın. Orası tehlikeli bir yer. Ve böyle şeyler düşünmeye devam edersek yarın geç kalacağız. Hadi hadi, hadi yatalım artık.
Bunti, ben uyuyamıyorum. Bana bir şey oldu.
Hadi ama.
Ciddi bir sorun.
Hadi. Ne oldu?
<laughs> Bence ben aşık oldum.
Benim canımı çok sıkıyorsun.
Nimi, lütfen beni dinle. Ona bir şey söyle. Nimi hala yüzünü asıyor. Sanki babaannem ilk defa kızdı.
Abartmayı bırakır mısınız? Bu babaannenin her zamanki hali canım. Ha? Aa, aslında Pretty, babaannemi taklit et de hep birlikte gülelim ha? Yap hadi. Hadi hadi. Otur lütfen.
<clears throat> Sorun başka yerde. Çıkaran başka yerde. Bu benim suçum değil. Sarla halanın küsmesi ve evden gitmesi onun çenesi yüzündendir.
<laughs> Neydi o? Tamamen saçmalık. En azından iyi davran.
Sen de yapmalısın.
Ben mi?
Hadi sen yap şimdi.
Senden daha iyi yapacağımdan eminim. <clears throat> Ragva, dinle Ragva. Bunlar fotoğraf yüzünden değil. Ama bu çılgın iki kız Sarla'nın öfkeyle ayrılmasından sorumlular. Sarla ne zaman gelse bu kızlar aval aval bakıyor. O ve o kız. Mücevherlerine bakıyorlar.
<laughs> Var ya, yemin ederim harika bir oyuncusun.
Bunu biliyorum. Beni şımartma.
Yemin ederim öyle.
Doğru mu? Bu arada abi söylesene. Neden o kızın peşindesin? Demek istediğim o babaanneme korkusuzca cevap veriyor. Ondan hiç korkmuyor. Ayrıca Amit abi onun peşinde. Onu bizim eve getir ve onunla evlen. Gerçekten abi.
Evet abi. Onunla evlen.
Evet. Bu harika olurdu. Babaannem bize kızmaya başladığında ona söyleriz. Hakkından gelir. Harika. Çok güzel olurdu.
Nimi, hayal görmeyi bırak artık.
Abi kurtar bizi.
Bitti mi? Ha? Odanıza gidin. Hadi hemen.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
Bu arada söylediklerimizi bir düşün.
Evet. Ama eğer sen onu aramazsan onu biz bulacağız abi.
Onu biz bulacağız.
Uğursuz zaman ne zaman geçecek Peder Bey? Kuş ya! Sepeti istediğim şeylerle doldurdun mu?
Evet anne.
Aa, daha ne kadar beklemem gerekiyor Peder?
Beş dakika daha bekleyin. Sonra kızınızla görüşebilirsiniz.
Biri bu üniformayı görecek olursa başım belaya girer.
Nereye böyle? Bu kadar erken nereye gidiyorsun Şivam?
Ben...
Ben de seninle geleyim mi?
Benimle mi yani?
Niye bu kadar şaşırdın? Charlie'ye gideceğim.
Ama benim biraz işim var.
Şuna bak kuş ya.
Evet.
Birbirinize benziyorsunuz. <laughs> Demek başka bir işim var ha? Gel oğlum gel.
Geldim.
Ya babaanne, halama mı gidiyordun?
Ha. Evet.
Hadi bırakayım seni.
<laughs> Peki.
Sen Sarla'ya mı gidiyorsun? Onu benim yerime de teselli et. Onu sonra ararım. Anne, görüşürüz.
Tamam.
Ver. İyi günler.
Hadi Şivam gidelim.
Hanımefendi durun durun.
Beni durdurdun. Bu kötüye işaret.
Uğursuz zaman birazdan geçecek. Bitince gidin. Peki ben gidiyorum. İyi günler.
İyi günler.
Anne. Anne, beni dinle. Anne, hiç param kalmadı.
Para mı istedin?
Evet.
Evet, sen iyi misin ha?
Sadece paraya ihtiyacım olduğunu söyledim anne. Çok ihtiyacım var.
Sen çok para harcıyorsun kızım, anladın mı? Annemden de alamadım. Amit de inatçı, başka ne yapabilirim? Para kolay kazanılmıyor. Şimdi vereceğim ama başka yok. Bir daha isteme.
Görüşürüz.
Hmm.
Anne. Konuşmayarak bir şey elde edemezsin anne.
Artık yeter anne. O anneanneme neler yapacağım?
Burada ne bekleyip duruyorsun? Sana söylüyorum. Hadi gidelim. Biraz egzersiz yap. Hadi.
Şunu tutabilir misin? Biraz ağır da. Dikkat et ama babaanne. Hadi arkaya geçsene. Halam için yine hazırlık yapmışsın. Aman düşmesin.
Bayağı kilo almışsın sen. Biraz spor yap bari oğlum. İleri git. Oturacak yer yok. Hadi git ileri.
Farın üstüne mi oturayım yani?
Umurumda değil. İleri git dedim. Biraz daha. Hadi. Tamam. Hadi biraz daha git. Umarım düşmeyiz. Hadi git hadi. Hadi.
Bugün kırmızı giyeceğim. Kırmızı mı sarı mı?
Çok düşünüyorsun abla. Yoksa bugün sevgililer günü mü?
Lütfen gider misin buradan? Canımı sıkma. Alo?
Merhaba. Hazır mısın?
Aa, hayır Bunti. Güzel bir elbisem bile yok.
Ama Riya ne fark eder ki? Giy birini. Her durumda güzelsin sen.
Cesaretlendirdiğin için teşekkür ederim Bunti. Gerçekten iyi arkadaşsın. Hadi kapat.
Beni dinle, dışarıda bekliyorum seni. Geldim sayılır, bekletme.
Tamam, kapat.
Acaba hangisi? Sarı olan mı?
Bu kadar düşünmene ne gerek var? Ne giyersen giy, hep kilolu görüneceksin sen. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Çok komik. Tavsiyen için sağ ol.
Sorun değil.
Şimdi dışarı çık.
Ben sana yardım etmeye...
Sana dışarı çık dedim.
Ama abla ben sana şu an yardım etmeye çalışıyorum.
Dışarı çık. Hadi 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 hadi.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Otur.
Peki. <laughs>
Ah.
Baba çay?
Ha? E, doldur.
Baksana baba.
Evet.
Ablama, sence ablama neler oluyor? Çünkü Riya ablam sabahtan beri ne giyeceğine karar veremedi bir türlü. Bana hangi renk elbise giymesi gerektiğini falan sordu.
Kadın milleti. Alış buna.
Günaydın.
Günaydın. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bence bu renk... Hayır.
Baba tam çıkacakken neden böyle yapıyorsun ki?
Sana söylemiştim.
Baba, şimdi iyi miyim?
Evet, evet. <laughs>
Dürüst olsana baba.
Kapa çeneni.
Her zaman çok güzelsin kızım. Sadece biraz kilolusun. Demek istedim, ne olursa olsun sen güzelsin. Hadi kahvaltını yap.
Riya ağaç oldun burada. Hadi gel artık ama.
Geliyorum Bunti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.